Hanımlar, beyler, değerli izleyenler, Hakkı'yla Şen Şakrak TRT ekranlarında hoş geldiniz. Eğlenceli bir program yapmak istedik, çok teklif geldi. Hepsini tetkik ettim. Tabii karar vermek gerekiyordu. Karar vermeden önce kanalları ayrı ayrı dolaştım. Baktım, baktım, baktım. TRT'de karar kıldım. İri yarısın, iki kanalı birden doldurursun dediler. Bana iki kanal birden tahsis ettiler. Program esnasında yarımı birinci kanaldan, diğer yarımı ikinci kanaldan izleyeceksiniz efendim. Sığmıyorum diye değil, 3D teknolojiymiş. Efendim bazıları şişman sever tabii. En iyisi yer yatağı. Kayrolanın bacağı kırıldı, gıcırdadı, mıcırdadı, o duydu, bu duydu, yok. Kilolarımda mutluyum. Sevgili Soner Arıca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mankenlikten şarkıcılığa geçtin ama hala çok hoşsun. Göze ve kulağa hitap ediyorsun. Formunu koruyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ ol.
<laughs>
Zaten <clears throat> beni sunarken şey dedin, o ergenlik yıllarımda tanıştım falan dedin. İşte ben de zaten o yaşlardaydım. Ergenlik yaşlarında.
Hiç değişmemişsin, hep aynı.
<laughs> Niye öyle bakıyorsun? Bir şey mi var?
Saçlar da hep aynı yıllardır. Peruk mu, ek mi, doğal mı?
Ha?
Çok güzel.
Doğal doğal.
<laughs> Tek saçlara dikkat çekti.
<laughs> Gözün böyle buradadır ya.
Bakın, diye peruk mu diye baktım da aman yok.
Bak çekebilirsin rahatla. Hayır değil.
Ben de uzatıyorum ama bir türlü.
Ha, çek bak. O çek.
Gayet doğal, hiç ekmek falan yok.
Yok, çekebilirsin yani.
Evet, güzel.
Evet, evet.
<laughs> Televizyon tartışmaları var son günlerde. Sen ne dersin, hiç katılmak ister misin?
Yok, ben hiç yarışma duygusunu seven biri değilim. Yani hani yarışmada olmak, ne bileyim o sonucu beklemek hiç bana göre değil.
Ben kendi şarkılarımla mutluyum diyorsun.
Ve böyle iyi yani. <laughs>
Var mı yeni çalışmalar?
Sevgililer Günü öncesi hemen. Yani işte bütün bugüne kadar yaptığım hit slow'ları bir albümde topluyoruz. Böyle revizelerini yapıyoruz onların. Yıl sonunda da albüm düşünüyorum. Niye hepsi birden? Bu kadar hani albümler yapılmıyorken falan. Çünkü 2012 benim 20. yılım meslekte. Evet, yani ilk albümüm 90, ya çıksın hiç sorun değil.
Yaşımız çıkacak ortaya. <laughs> Yani
Zaten arşivler her şeyi gösteriyor. 92'nin sonuydu ilk albümüm çıktığında benim. O yüzden yani 2012'nin sonlarına doğru yeni albüm gelecek. Ama hani bir kendi kendime kutlama gibi. Önce bu slow şarkılar bir albüm toplanacak. O çok kısa bir süre sonra. İşte Mayıs ayı gibi böyle bir iki şarkı var aklımda. Dans şarkısı onlar. Sonra da inşallah yıl sonuna albüm komple.
İnşallah bekliyoruz onları.
Evet.
Biz seninle ilk defa yan yana geliyoruz ama ortak bir dostumuz var, Erol Temizel.
Hı hı. Hı hı.
Çok kulaklarını çınlatıyoruz.
Benim için çok önemli bir adamdır. Ben mesela çalıştığım insanlardan kolay vazgeçebilen biri değilim. Hani yeniliğe açığım ama işte o dili, ortak dili konuşmayı bulduğumda oradan pek vazgeçmem. Yani o yol mümkün olduğu kadar yürüsün isterim. Erol bizim hayatımızda, bizim diyorum çünkü bir takım şarkılar var ve işte bu şarkıların sözleri ve bestecileri de var. Yani ağırlıklı ben olsam da bir başkaları da var. Hatta diğer aranjör arkadaşlarıma bile bir sound anlamında katkısı olmuştur. Çok çok güzel. Mesela yaptığımız bazı şarkılar mesela 8 yıl önce yaptığımız var. Ben bugün dinliyorum. Bugün de olsa aynı aranjmanla, aynı düzenlemeyle olabilirdi gibi. Bu çok önemli bir şey. Çünkü o zaman şey oluyor. Hani müziğin evrenselliğine daha paralel bir davranış sergiliyorsun. Hem modanın içinde olup hem de hani klasik de olabilecek gibi bir durum oluyor.
Zaten yıllar sonra da bir şarkı dinlenebiliyorsa kalitelidir, klasiktir.
Sağlamdır.
Bilmem.
Sağlamdır.
Biz sık sık konuşuruz senin. Geçen evine gittim. Evinin bahçesini çiftliğe çevirmiş. Koyunları var, kuzusu var, keçisi var, kedisi, köpeği var.
Ne süt sağıyor mu?
<laughs> Tavuk.
Süt sağıyor.
Hele bir kuşu var, uçuyor uçuyor uçuyor, hiç ummadığın yere konuyor.
Bakacağız Mayıs ayının. <laughs> Öyle nereye konacağını bilmediğim kuşlar. <laughs> Hayvanları severim.
Kuşu nasıl terbiye edeceksin ki yani?
Evet, evet.
<laughs> Mutfakla aran nasıl?
Tamam. Bakma böyle göründüğüme. İyidir iştahım ama yani yemek yapmayı falan bilmem.
Yapar mısın?
Yok çok bilmem. Makarna yapabilirim. Omlet falan belki yapabilirim ama hani öyle yemek yap, şunu al, bunu al. Anlatırlar ya çok güzel. Öyle o tip şeyler bilmem.
Ben bir dolma yaparım, tüm pirinçler aynı yöne bakar. <laughs> Dostlarım severler.
Öyle mi? Ha, yok öyle yeteneklerim yok.
<laughs>
Bak bunu kıskanıyorum mesela. Çünkü mesela mutfakta yaratıcı olan insanın hayatın her yerinde olabileceğini düşünüyorum.
Yardımcın mı var yemekleri yapan yoksa?
Yok, annemlere çok yakın oturuyorum ben. O yüzden yemekleri, aha, hiç hiç değilim.
Ha, ev yemeklerinden uzak değilsin.
Her zaman takviyelidir. Dolabımda her zaman işte bir zeytinyağlı vesaire bulunur. Yani ya da haftada en az 3 kez zaten onlarda yemekte yiyorum. Dönerken de bir sürü böyle sefer taslarıyla, tencerelerle dönüyorum evime. Onlar <laughs> dolapta oluyor.
Mutfakla aran iyi değilse diğer odalarla da iş değildir. Sormayacağım diğerlerini.
Sorma çünkü <laughs> niye mutfakla bir bağlantısı mı var bu işin?
<laughs> Yoksa oradan başlayıp öyle gidecekti.
<laughs> Anladım ha yani. Evet ben genelde hep sokakta yaşıyorum yani hani. <laughs> Evet, evet, homeless'ım.
Homeless.
Evet, evsizim yani.
Efendim, Karadeniz insanı çok esprilidir. Kafasındaki olaylar menfi olsa bile karşısındaki rencide etmemek için ılımlı cevap verir. Soner Hoca, bu ilk programa geldiğin için çok teşekkür ederim.
Evet.
Canlı performansa da, canlı yayına da bekliyorum seni.
Hı hı.
Stüdyoda geldim, gördüm. Bir de şey var, böyle stüdyoda bazı aletleri bağlıyorlar, sesleri ondan güzel çıkıyor diyorlar ama ben geldim, burada gayet güzel çıktı. Senin canlı performansını da göreceğiz.
<clears throat> Ya memnuniyetle. Valla kendimle ilgili çok rahat söyleyebileceğim şey şu. Benim hani bu konuşma sesimde de ya da herhangi bir şarkı mırıldandığımda da zaten bütün tonmeister arkadaşlara da ısrarla söylediğim şey şu. Hani mümkün olduğu kadar sesimin rengini koruyalım. Gücünü de koruyalım. Ama elbette ki teknoloji çok geliştiği için bunu bütün dünya şu anda yapıyor. Bazı detoneler varsa o makinelerle düzeltilebiliyor. Yani şarkı okumada hiçbir teknik adamı çok yormadığım hep söylenir.
Zaten hala hafta sonları sahne alman var.
Sahnede alıyorum.
Seni canlı canlı izlemek isteyen nereye gelmeli? Neredesin?
Cumartesi akşamları Nanna'da şarkı söylüyorum. Orada da zaten biraz ters köşe yapıyoruz. Çünkü Genelde beni işte slow şarkılarımla daha çok hani bildikleri, tanıdıkları, ilişki kurdukları için benimle ama sahnede başka şeyler de söylüyorum. Ağırlıklı da daha hareketli şarkılar söylüyorum zaten. Öyle de bir küçük şok yaratıyoruz. Ama bu yıl şey yapmak istiyorum. Sadece piyanoyla, bir piyano ve belki gitarla böyle bir söyleşir gibi de şarkı söylemek istiyorum.
Güzel.
Öyle bir düşüncem var.
Bir de şey vardır. Müşteri bir saatten sonra coşmak, kalkmak, eğlenmek, oynamak ister.
Ben 0. dakikadan itibaren onu yapmak istiyorum. Çünkü şu <laughs> evet istiyorum yani.
<laughs> Öyle. Oturmaya mı geldik öyle?
Ya şey diye düşünüyorum mesela belki bunu ben hep kendimi sahnedeki adam olarak hep evet oradayım ama hep o koltuktaki adam olarak da düşündüm. Hani ben buraya gelseydim ne isterdim acaba diye. Yani nasıl bir şovla karşı karşıya gelmek isterdim. Açıkçası biraz o tarafta oturarak da düşündüğümden içimden bu geliyor. Hani her zaman beklentiyi %100 doğru tayin edemeyebilirsin ama hissiyatım onu gerektiriyor ve bütün sahne şovlarımda çok eğlenceli geçmiştir o yüzden yani.
Çok güzel.
Güzel, güzel kaliteli şarkılar.
Biz de canlı canlı göreceğiz zaten. Biz de eğlendireceksin.
Evet. Tabii ki.
Aynısını istiyorum şeyde.
Tabii ki inşallah fazlasını yaparız.
<laughs> Çok teşekkür ederim konuk olduğun için.
<laughs>
Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun, bol şans, iyi gitsin her şey.
Teşekkür ederim.
Herkes için.
<laughs>